Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut Akdeniz. Bugün sizlerle birlikte ismini bile bilmediğim bir korku oyunu oynuyorum. <laughs> Hemen bir bakayım, üşenmeyeyim. Neymiş ismi? Reporter isimli bir korku oyunu. Yeni yükledim. Play Store'da altmış kuruş mu ne, öyle bir şey. İngilizce. Ee, başlayalım. Oyun Mental Hospital altının, daha doğrusu Mental Hospital serisinin yapımcıları tarafından yapılmış bir seri oyun. Programmers işte isimleri yazıyor. Reporter. Peki geçebilir miyiz? H D yedi yüz yirmi p, Full H D, otuz F P S, altmış olsa olur diye. Bakalım şimdi neler neler karşılayacak bizi. Cidden ilk defa oynuyorum çünkü. Umarım kayıt noktası falan vardır oyunda. Eğer kayıt noktası varsa bölüm bölüm ilerlerim. Yoksa sıçtık. Nefes nefese kalmış bizim herif. Uyanıyoruz. Bir banyoda ne yaptık acaba burada? Ya da bize ne yaptılar burada? Aman aman. Lan ne oldu? Chapter bir. Obscurity. Hiçbir şey anlamadım dediği şeyden. Bu ne? Dokunabiliyoruz mu buna? Işık var burada. Lavabolar falan var. Banyo, küvet. Ananı sikeyim, ne oluyor? Kapısı kapandı da bir an korktum. Biraz sesimi açsam ya. Biraz ses lazım aynen. Bu iyidir. Ananı sikeyim, ne oluyor? Who are you? Kimsin falan mı diyor? Neredesin falan mı diyor? Öyle bir şeyler diyor. Lan oğlum bu sesler ne? Oğlum nereden geliyor sesler? Bizim niye yansımamız yok? Yansımamızın olmamız daha korkutucu bence. Burada bir şey var. Al şu telefonu al lan. Ulaşırsın birine falan, bir şey yap. Ulan kuşlar ötmeyin. Abi kapıyı açmayı deneyeyim lan en iyisi. Dur. Kapı kesin açılır zaten buradan. Oğlum ne oluyor? Ekran mekran titriyor, ananı satayım. Bu arada Rusça konuşuyor adam. <laughs> Aa, telefon çalıyor.
The number you have reached is not in service.
Çöp kutularında bir şey. Çöp kutusu mu lan onlar, tuvalet mi yoksa? Tuvalet galiba. Oo, telefonumuz var. Ve pili yok galiba, çok güzel. Ben bunu kullanırım. Ananı satayım. Ananı satayım, ne oluyor? Yapma kardeşim, böyle şeyler yapma. Bak bunu facecam çekecektim, unuttum başta. Yo unutmadım da. Facecam'li bir uygulamam yok şu an. Mobizen bozuk olduğu için Mobizen'den çekemiyorum.
Merhabalar. Uzun düşünceden sonra oyunu bırakmaya karar verdim falan. Ananı sikeyim. Hayır. Kaçamam senden. Kaçamam, yemin ediyorum. Çok stresli bir oyun. Oyunun ikinci bölümüne gelmeden bırakırım vallahi, kaçamam. Bu ne? Ciddiyim, oyunu bırakırım lan bir şey çıkarsa. Bir jumpscare yemek istemiyorum yani açıkçası. Ananı satayım. kırk seksen yirmi otuz. kırk seksen yirmi otuz tamam. kırk seksen yirmi otuz. Şimdi götümüze sokacaklar kırk seksen yirmi otuzu. İşte o santimlerden bahsediyor aslında o. kırk seksen yirmi otuz derken demek istediği o. Tekrar sola giriyorum abi. Allah ne verdiyse. Ne oluyor lan? Oh, sakin. Odalara Allah ne verdiyse yardırıyorum ama bir şey çıksa valla sıçtık amına koyayım. Ki çıkacak gibime geliyor. Oğlum nargile şeyim falan bu. Bu ne? Altına falan bakılmıyor mu? Bu hareket ettirilmiyor. Sese girdim bak burada. Bardak. Sende var mı bir şey? Sende de yok bir şey. Ee. Arada mikrofonu kapıyor olabilirim. Özür dilerim bu yüzden dolayı. Dediğim gibi arada oluyor bu olay. Ve beni burada sikecekler. Oyuna verdiğim para boşuna gidecek. Sileceğim çünkü. <laughs> elli kuruşluk zaten de. Yani elli kuruşa değer. Korkuyu yaşatır. Hele benim gibi bir insansanız oynayamazsınız bile belki. Ben şu an zar zor oynuyorum. Ananı sikereyim. Niye düştün? Ne oluyor lan? Bir şeyler düşüyor bak. Söylemesi ayıptır. Kakam geldi. Bunda bir şey var mı? İlla vardır da. Delikten bakalım. Bir şey çıkıyormuş falan önümüz. Neyse. Şöyle tezgaha bakalım. Bir şey var ama kayboldu. Niye kayboldu? Abi beni burada sikecekler. Ben gideyim lütfen. Şu camı kıralım, bir şey yapalım, çıkalım. Şu masanın etrafından dolanmak istemiyorum. Direkt çıkış yolu yok mu ya? Şu kapı açıldığı an benim için oyun, oyun bitmiştir.
Kendi kendine açıldı an yani. Umarım öyle bir şey olmaz. Yoksa oyun bitti. Abi bu kanala bilgisayar alayım, daha çok içerik üreteceğim de. Bakalım bir doğrulayayım lan. Yatarak çekiyorum videoyu. Öküz gibi facecam yok diye. Heh, tamamdır. Bir ses mi duydum? Duymadım galiba. Şuna bir bakayım da ben. Bunun da mı içi var lan? Niye her şeyde delik var? Tövbe tövbe. Tamam, bırak şunu. Bunun da deliği var ama içinde bir şey yok. Lanet olsun. Abi şu anda sağdan yol vardır umarım. Sağdan gitmek istiyorum. Ya. Ya bu ne? Nefes alışverişi geliyor. Korkuyorum. Gitsem mi lan? Gitsem altıma sıçabilirim amına koyayım. <laughs> Ondan korkuyorum. Yazılar mazlar var duvarda. Anahtar lazım. Benim yine götüm korktu. Şurası köşeye bir yere pusayım dur. Biraz soluklanayım, ondan sonra soldan gideceğiz. Uf, tamam. Soluklandım. Keşke kayıt etme falan olsaydı. Kayıt ediliyor mu ya? Edilmiyor mu? Chapter chapter olduğu için chapter biri geçince ancak kayıt ediliyor sanırsam. Abi oyunda bize verilen alan çok dar. Abi orada ışık yanıp sönüyor. Ananı sikim, o sesler ne ya? Yapma. Yapmayın bak, böyle şeyler yapmayın. Tamam arkadaşım, korktum, şu sesleri vermez misin artık? İşte sesleri yok edin, şu sesleri. Allah belanı versin. Hala ses geliyor ya. Uf, Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Ne ses olduğunu da bilmiyorum. Çıkıp baksam merhabalar A Q diye bir şey çıkacak. Sonra oyunu bırakacağım.
Yakınlaşıyor mu o ses? Hiçbir fikrim yok. Yani gitsem mi gitmesem mi kararsızım şu anda. Bir dakikamı burada durmaya harcadım şu anda, farkındayım ama. Oh, gidiyorum lan. Korkanın çocuğu olmazmış. Allah belanı vermesin ya. O lafı kim uydurdu sonunda amına koyayım ben. Abi dar alan chapter bir lütfen çıkma bak. İyi bir şey yok. Ama şu anlık bir şey yok abi. Oh. Ben bu odada bir yirmi yıl daha kalırım, sıkıntı yok. O ses ne? Hala fikrim yok ama. Anahtar verin bana artık, anahtar. Burada da anahtar yok ya. Abi bakalım. Televizyon güzelmiş bu arada. Şuna bakılmıyordur. Ne oluyor oğlum? Lan? Allah Allah. Strese girdim yemin ediyorum ya burada. Mala döndüm. Ananı sikim, o ışıklı yere gideceğiz kesinlikle. Ve büyük ihtimal anahtarı aldığım gibi benim arkamdan bir şey kovalayacak. Ya da şu an bile kovalayabilir. Korkuyorum. Şu an bile arkamdan bir şey kovalayabilir. Ya da önümden, bilmiyorum. Önümden çıksa daha korkunç olur. Bir şey incelerken yani en azından. Şamdan var burada. Şamdan ne lan? Götümden uydurdum. Tamam. Anahtar yok buralarda bir yerlerde ya. Şşş şşş şşş. Ne fısıldaşıyorsun yavşak herif? Adamsan fısıldama lan, gel lan. Adamsan fısıldama lan. Kill me, kill me, kill me. Seni öldüreceğim, ananı sikeceğim senin. Bekle sen. Orospu çocuğu. Şuna baktıktan sonra ama. Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım. Soldan gideceğim. Mecburen. Ve sol taraf Allah'a emanet. Gitmesem mi?
Bana şans dileyin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Soldan. Işık patladı. İyi, küçük odaymış. Küçük olması daha kötü lan. Ananı sikeyim. Bunun şifresi neydi arkadaşlar, okumuştuk. Ya geliyor. Yarrağı yedik. Geliyor. Bir saniye abi. Şifreyi keşke baksaydım gelmeden önce. Bir kez daha. Videoyu durdurup şifreye bakacağım lan, dur bir dakika. <laughs> Evet arkadaşlar, tam dört kez şunu çözmeyi denedim. Son sayıyı yanlış hatırlamışım, hatırlıyormuşum. Şimdi olacak inşallah. Şimdi tekrar çözmeyi deneyelim. kırk seksen. Şöyle ayarlarsak eğer. Hay seksen yirmi otuz. Oh, sonunda. Bu ne? Arkamdan bir şey gelecek gibi hissediyorum ama. Oyundaki yaratıklar hakkında da bir fikrim yok aslında. Aa, sikeyim. Lan senin ben bacını sikerim he. Oh. Gavat herif.
Закрыто.
Güzel konuştu lan adam. Ben arkamdan koşuyorum. <laughs> Lan çık amına koyayım şuradan, çık. Ay, <laughs> o olay neydi öyle? Adamın arkasından koşuyorum. <laughs> Ananı sikeyim. Bu chapter bittiyse ben gidiyorum. Chapter iki mi bu? Adamın arkasından koştum. <laughs> Kalbim. Ah. Nefes nefese kaldım amına koyayım. Chapter iki mi bu ne? Chapter ikiye geçtik mi? Chapter ikiye geçtiysek bırakacağım ben burada çünkü. Yeter anasını satayım.
altmış bir doksan iki, evet. Dead mi? O zaman arkadaşlar bu eli, yani bu chapter sonra oynayalım. Chapter iki sanırsam bu. Yani umarım öyledir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.